Selamlar, ne habersiniz? Bugün sizlerle birlikte Globe yeni yayınladığı Mucizevi beşinci sezon yeni bölüm fragmanını inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada e, burada kendi fikirlerimi falan da filan da söyleyeceğimdir. İyi seyirler diliyorum o halde. Şimdi fragman başında Monarch dayı sinirli Kwami'lere baktığını görüyoruz ve sonrasında ise aslında Kwami'lere bakarken birdenbire at Kwami'nin gücünü kullanacak. E, ne için? Kesin yine birisini akumalayacaktır. O yüzden de ise at gücünün kullanacaktır. O yüzden de ise böyle bir şey e, karar verir ve sonrasında ise mükemmel dörtlümüz olan Adrien, Marinette, Ayla ve Nino'yu görüyoruz. Şimdi burada ne olmuş olabilir? Bence yine e, bunlar bir şeyin peşindelerdir. Çünkü sonunda ise e, bir şey daha var, bir kare daha var. Onda ise geleceğim. Kesin bunlar yine Gabriel'ın e, yine kötü olduğunu peşindelerdir. Ya ben öyle tahmin ediyorum en azından. Ve sonrasında ise birdenbire Adrien'i görüyoruz ve sonrasında ise bir anda Ayla'sına baktığını görüyoruz. Şimdi burada ne anlayabiliriz? Bence orada yine kötü bir şey olmuştur. Ya da babası onu arayıp ya da yine onun moralini bozmuştur. Ve sonrasında ise son karemiz olan Adrien birdenbire babasını digisliyor. Şerefsiz Adrien. Neyse, neden yapıyor? Ben de bilmiyorum neden yaptığını. Ve sonrasında ise bir anda görüyoruz ki Gabriel dayıcım e, akumalanıyor. Evet ve sonrasında ise aslında bu yine e, hani bir kareden bahsetmiştim ya, aslında bunlar ikisi bağlantılı olabilir mi diye düşünmüyor da değiliz. Ve sonrasında ise fragman sonlanıyor. Ha bu arada eğer sizin de ise birkaç tane teoriniz varsa yazın, yani yorumlarda yazın. Ben de okurum yani elimden gelecek kadar. Yani ben karelerden bunu çıkarttım. Yani aklımca böyle çıkarttım. Hani siz ne düşünüyorsunuz? Daha farklı da düşünebilirsiniz. Sizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.